Değerli basın mensupları, mısır kullanım alanının oldukça fazla olması ve bitkisinin de her parçasının ayrı bir ekonomik değere sahip olması nedeniyle stratejik ürünler arasında yer almaktadır. Ülkemizde 75 ilimizde mısır üretimi yapılmaktadır. Üretimde önde gelen illerimiz sırasıyla Konya, Şanlıurfa, Adana, Karaman ve Mardin'dir. Mısır üretiminin %58'ini bu illerimiz gerçekleştirmektedir. Mısır toplam tahıl üretiminin %22,5 oranında pay almaktadır. Mısır üretimimiz 2023 yılında ilk kez rekor bir üretimle 9 milyon tona ulaştı. Son yıllarda ekim alanlarındaki artışın yanında verimdeki artış mısır üretiminin önemli düzeyde artmasına neden oldu. Son 5 yılda mısır üretimi %58 oranında arttı. Ancak geçen yıl fiyatlardan umduğunu bulamayan üreticilerimiz bu yıl mısırda ekim alanlarını azalttı.
Türkiye İstatistik Kurumu birinci tahmin verilerine göre 2024 yılında bir önceki yıla göre %5,5 azalışla 8,5 milyon ton üretim bekleniyor. Mısır üreticilerimiz başta tarımsal sulamada kullanılan elektrik olmak üzere girdi fiyatlarının yüksekliğiyle artan maliyetlerin yükünü kaldıramıyor. Bunun yanı sıra bu yıl aşırı sıcaklar ve kuraklık nedeniyle de mısır rekoltesinde azalma oldu. Adana, Kahramanmaraş, Osmaniye ve Hatay'da mısır hasadı bitti. Bu illerdeki ziraat odalarımızdan mısır veriminde ortalama %20 ile %30 oranında azalma olduğu bilgisini aldık. Hasadın devam ettiği Konya, Şanlıurfa, Mardin, Karaman, Eskişehir ve Aksaray gibi mısır üretiminin yoğun yapıldığı illerde de kuraklık ve aşırı sıcaklıkların verimi etkilediğini görüyoruz. Konya, mısır üretiminde %23'lük payla birinci sırada bulunuyor. İlçeler arasında farklılık göstermekle birlikte il genelinde mısır üretiminde %10 ile %30 arasında bir kayıp mevcuttur. Mısır alım fiyatı 2022 yılında Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından ton başına 5700 lira olarak açıklanmıştı. 2023 yılında ise alım fiyatları sadece %5 artışla 6000 lira olarak açıklandı. Yüksek girdi fiyatları ve artan enflasyon rakamları ortadayken açıklanan bu fiyat maliyetin altında kaldı. Toprak Mahsulleri Ofisi bu sene mısır alım fiyatını açıklamadı. Serbest piyasada mısır alım fiyatı ton başına geçen hafta 7.000 lira ile 9.500 lira arasında değişiyordu. Konya'da ise fiyatlar geçen hafta 9.700 liraya kadar çıktı. Bu fiyat üreticilerimizin yüzünü güldürdü. Ancak 10 Ekim tarihinde resmi gazetede yayınlanan kararıyla yıl sonuna kadar 1 milyon ton mısır ithalatı için gümrük vergisi %130'lardan %5'e indirildi. Alınan bu karar sonrasında 4-5 günde mısır fiyatları Konya'da ton başına 7.700 liraya kadar geriledi. Üreticilerimiz fiyatın daha da düşmesinden endişe ediyor.
Ben buradan soruyorum. Üretici fiyatları biraz yükseldiğinde acele hareket edilerek ithalat kapıları açılıyor ve fiyatlara müdahale ediliyor. Üretici fiyatları düştüğünde niçin acele hareket edilerek fiyatlara müdahale edilmiyor ve üreticilerimizin mağduriyeti önlenmiyor? Patateste, soğanda, domateste, biberde, kabakta, karpuzda ve bunun gibi birçok üründe fiyatlar düştüğünde serbest piyasa ekonomisi denilerek müdahale edilmiyor. Mısır fiyatları yükseldiğinde bu serbest piyasa ekonomisi olmuyor mu da müdahale ediliyor? Bu çifte standarttan vazgeçilmelidir. Çiftçilerimize hasatta ürün fiyat belirsizliği yaşatılmamalıdır. Hasat dönemlerinde gümrük vergi oranları düşürülmemelidir. Üreticilerimizin yeterli gelir elde etmesi için gerekli tedbirlerin alınması elzemdir. Ülkemizde mısırın kullanım alanı oldukça geniştir. Buna rağmen mısır en fazla hayvan yemi olarak kullanılıyor. 2022-2023 sezonunda mısır üretiminin %94'ü yem sanayinde kullanıldı. Son yıllarda mısır üretimimiz artmış olsa da tüketimi karşılamaya yetmiyor. Mısır'da yeterlilik oranımız %86'dır. Yani ihtiyacımızın %14'ünü ithalat yoluyla karşılamak zorunda kalıyoruz. Ancak ithalattan ithalatın ihtiyaç kadar yapılması da fevkalade önem taşımaktadır. 2023 yılında 1.9 milyon ton olarak gerçekleştirilen ithalata 500 milyon dolar ödendi. 2024 yılı ilk 8 ayda ise 2.6 milyon ton ithalat yapıldı. 2024 yılı 8 aylık dönemde toplam ithal edilen mısırın %43'ü Ukrayna'dan, %42'si ise Rusya Federasyonu'ndan gerçekleştirildi. Hayvancılıkta en temel girdilerden olan mısırda üretimin daha fazla artırılması gerekiyor. Yüksek girdi maliyetleri nedeniyle üreticilerimizin zarar etmesine müsaade edilmemelidir. Bu kapsamda mısır üretimine verilen prim desteğinin önemi büyüktür. Tane mısır desteği 2017 yılından itibaren 6 yıl boyunca ton başına 30 lira olarak ödendi. 2024 yılında ise destek miktarı ton başına 100 liraya çıkartıldı. Prim miktarı piyasa fiyatları ve üretim maliyetlerine göre belirlenerek her yıl güncellenmelidir.
Diğer taraftan bugün Dünya Gıda Günü. Her insanın sağlıklı, sürdürülebilir ve ulaşılabilir gıda en temel ihtiyacıdır ve mutlaka karşılanmalıdır. Gıda insanlık tarihi boyunca stratejik öneme sahip oldu. Gıda güvencesi de her ülkenin en önemli konularından biridir. Sağlıklı beslenmede en kritik nokta gıdaya ekonomik erişimin sağlanmasıdır. Birleşmiş Milletler Gıda Tarım Örgütü verileri 3.1 milyardan fazla insanın, yani dünya nüfusunun %42'sinin sağlıklı beslenemediğini ortaya koyuyor. Dünyada 783 milyon insan yetersiz besleniyor, açlık yaşıyor. Yani dünyadaki her 10 kişiden biri açlıkla karşı karşıyadır. Açlık yaşayan insanların yarıdan fazlası Afrika'da bulunuyor. Üretilen gıdanın dengeli dağıtılması, gıdada kayıp ve israfın en aza indirilmesi gerekiyor. Dünya çapında tüketicilere sunulan tüm gıdanın %17'si olan yaklaşık 1 milyar ton gıda çöpe atılıyor. Çöpe atılan gıda aynı zamanda su kaynaklarının da kaybı demektir. Gıda israfının önlenmesi sürdürülebilir bir gelecek için kritik önem taşıyor. Ülkemizde günde 12 milyon ekmeğin çöpe gitmesi ve dünyada üretilen gıdanın %30'unun henüz rafa çıkmadan kayba uğraması büyük bir sorundur. Gıdayı israf edecek lüksümüz yoktur. Bu bilinçle hareket etmeli, gıda tüketim alışkanlıklarımızı gözden geçirmeli, ihtiyacımız kadar gıda temin etmeliyiz. Sağlıklı beslenmeyi sağlayabilmek için her ülke kendi yasal düzenlemeleri çerçevesinde hem iç hem dış piyasalara uygun kalite ve standartta gıda üretimi yapıyor. Ülkemizde de yasal mevzuatlarımız çerçevesinde gıda üretimi yapıyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı ulusal düzeyde gıda kontrolleri yapıyor. Yapılan denetimlerin sıklaşması ve caydırıcı cezaların uygulanması büyük önem taşıyor. Yapılan denetimler neticesinde tespit edilen taklit ve tağşişli ürünler, insan sağlığını tehlikeye sokan ürünler kamuoyuyla paylaşılmaya devam edilmelidir. Gıdanın temeli tarımsal üretimdir. Bu nedenle ülkemizin tarımsal altyapıları tamamlanmalı, tarım toprakları ve su kaynakları en iyi şekilde korunmalı ve değerlendirilmelidir. Üreticilerimizin alın teri dökerek elde ettikleri ürünler değerini bulmalı ve üreticilerimizin refah seviyesi yükseltilmelidir.
Üreterek sofralarımızda hiçbir gıdayı eksik etmeyen çiftçilerimize vefalı olmalıyız. Sabah, öğle, akşam sofralarımızda yediğimiz gıdalarda bir eksilme olmasını istemiyorsak, çiftçilerimizin üretimde kalmasını sağlamalıyız. Özellikle gençlerimize sağlayacağımız desteklerle onları muhakkak surette tarımda tutmalıyız. Ülkenin gıda güvencesini göçmenlerle sağlayamayız. Gıda güvencesinin sağlandığı, israfın bittiği, açlık sorununun olmadığı bir Türkiye ve dünya dileğiyle 16 Ekim Dünya Gıda Günü'nü kutluyorum.